Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugünkü paylaşımım tarlamızda yetiştirmiş olduğumuz domateslerimizin artık sonuna geldik ve domates teveklerinde kalan domateslerin çürümüş olanlarını toplayıp tarlamızdaki meyve ağaçlarımızın dibine gömme işlemi yapacağız. Bu işlemi yaparken istedim ki sizler de görün nasıl yapıyoruz. Bu yapacağımız işlemde çürüyen domateslerimizi hem ziyan etmemiş oluyoruz hem de toprağa tekrardan geri dönüşüm olaraktan koyuyoruz ve ağaçlarımızın daha gürleşmesi, olgunlaşması için bir yöntem olaraktan kullanıyoruz. Ağaçlarda domatesin cidden etkisi çok fazla. Ben daha önceki yıllarda hiç denememiştim. Sadece geçen yıl böyle tarlamda yeni çürüyen domateslerimi ne yapayım ne yapayım diye düşünürken meyve ağaçlarımın diplerine gömdüm ve meyve ağaçlarımdan cidden gelişim olarak da hızlandıklarının farkına vardım. Meyve vermeyen ağaçlar bu sayede meyve verdiğini tahmin ettim. Ve bu sene de aynı şekilde çürük domateslerimizi teveklerden toplayıp ben kayısı ağaçlarımın diplerine vereceğim bu yılda. Görmüş olduğunuz gibi domateslerimizin çürük olanlarını topladık. Şimdi bu domatesleri meyve ağaçlarımızın diplerine gömeceğiz. Kayısı ağaçlarımızın diplerini kürekle hafifçe açıyorum. Bu işlemden sonra beş altı tane çürük domatesimizi bu ağacımızın dibine koyacağım ve toprakla üstünü kapatacağım. Şimdi etrafına domateslerden atmaya başladım.
Domatesleri koydum. Toprakla üzerini kapatıyorum. Domateste potasyum oldukça fazla olduğu için ağaçlarımızın potasyum eksiklerini de bu sayede gidermiş oluyoruz. Ağaçlarımızın yaprakları daha canlı ve daha gür olacak inşallah bu sayede. İlk ağacımıza bu işlemi yaptık. Şimdi diğer ikinci ağacımıza da aynı bu işlemi yapacağız. Diplerini hafifçe açıp domateslerimizi ağacın etrafına koyacağız. Çok aşırı bir domates kullanmanıza gerek yok bu yöntemde. Demiş olduğum gibi altı yedi tane domates çürüğünü ağaçların etrafına koyup toprakla üzerini kapattığınızda hem doğal gübre yapmış oluyoruz, hem ağaçlarımıza canlılık kazandırmış oluyoruz, hem de verimlerini artırmış oluyoruz bu sayede. Bir nevi elimizdeki imkanlarla doğal gübre yapmış oluyoruz. Sizler de çürüyen domatesleriniz varsa o domateslerinizi atmayıp böyle ağaçlarınızın diplerine gömebilirsiniz. Ve emin olun faydasını göreceksiniz. Böylelikle bugün sizlere bu paylaşımımı aktarmış oldum. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.